Merhaba, bilindiği üzere ben gerçek konulardan söz etmeyi tercih ediyorum. Eğer güncel olarak bir mesele varsa ve o meselenin çözümlenmesi toplumsal olarak yarar sağlayacaksa o konuyla ilgili bazı şeyleri anlatıyorum ve nihayetinde de çözüm önerilerimi söylüyorum. Bu yayında hangi konudan söz edeceğim? Bu yayında mutsuzluktan dilini tutamamak konusundan söz etmek istiyorum. Nedir mutsuzluktan dilini tutamamak? Bu tabiri ben buldum. Bu şu demek, canına yetmek diye de bir deyim vardır. Duymuşsunuzdur birçoğunuz. Yani yetmek kelimesinden bakarsak, yetmek neyi ifade eder? Bir konu vardır ve eğer o konuyla ilgili bir şey yapılırsa iyi olabilir. Yeteri kadar yapılırsa yine yarar sağlayabilir. Ancak gereğinden fazla ya da yeterli olduğu düzeyden fazla yapılırsa bir şey, o zaman zarar meydana gelebilir. Mesela bir çorba yapıyordur bir kişi ve çorbaya tuz katıyordur. Tuz belirli bir miktardaysa yarar sağlayabilir. Lezzetli yapabilir o çorbayı. Tabii ki onun kararını veren kişidir. Ancak sonrasında tuzu kişi fazla kaçırırsa o zaman ne olur? Tabii ki çorbanın lezzeti bozulur ve sağlıksız bir hale gelir o çorba. Gereğinden fazla, yeterli miktardan fazla bir şeyin olması. Yani bazı insanlar hayatlarında bazı şeyleri deneyimlerler. Bazen acı da kişinin ruhunun olgunlaşmasını sağlayabilir. Bazen keder de kişinin bazı şeyleri görebilmesi için kişiye iyi gelebilir. Bazen sıkıntı da kişinin gününün ne kadar aydın olduğunu görebilmesini sağlayabilir. Ancak olumsuz konular arka arkaya sürekli sıralanıyorsa, olumsuz konular pekiştiriliyorsa, bu konular kişinin ruhunda artık ağırlık yapmaya başladıysa, o zaman kişi mutsuzluktan dilini tutamayabilir. Ben daha önceki bazı videolarımda toleranstan söz etmiştim. Psikolojik bir tabirdir bu. Tahammül de diyebiliriz. Tolerans, kişinin deneyimlediği konuların ruh haline yansımasıyla ilgili bir kavram. Mesela bir insan olumlu şeyler deneyimliyordur. Mesela bir konuda çalışıyordur. Hemen kendisine layık olan o maaşı alıyordur zamanı geldiğinde. Bunu deneyimliyordur. Maaşın vakti geçirilmiyordur.
Ya da kişi bir iş yerinde çalışıyordur, zorbalıkla mücadele etmiyordur. Emeklerinin de karşılığını alınca çok mutlu oluyordur. Karşısına olumsuz bir durum çıksa bile onu tolere edebiliyordur. Yani o konuya tahammül edebiliyordur. Ancak zorbalıkla mücadele eden bir kişi maaşını da layığıyla almıyorsa orada bir tahammülsüzlük meydana gelir. Kişinin ruhunda tahammül etme seviyesi azalır ve kişi artık aklındaki değil, bilinç dışındaki o öfkeyi, o birikmiş kelimeleri tutamaz. Yani artık o ağırlıktan dolayı o kayış kopar. O kapak açılır. Kişi kendisini tutamayabilir ve birden istemediği sözcükleri söylerken kendisini bulabilir. Bu başka konularla da ilgili olabilir. Mesela bir insan nişanlanmıştır. Nişanlandığı kişiye çok güveniyordur. Ancak birden o kişinin hiç ummadığı bir yüzünü görmüştür. Hayal kırıklığına uğramıştır. Mesela çok sağlam karakterli bir insan olarak addettiği o kişinin karakterinin o kadar da sağlam olmadığını, dürüst olmadığını ya da güvenilebilecek bir kişi olmadığını görmüştür o kişinin ve bundan sonra güvensizlikler başlamıştır. Bunun dışında kişi bir konuda emek sarf ediyordur. Emeğinin karşılığını alamadığını düşünüyordur. Bir yük daha. Onun haricinde kişi karşılaşmış olduğu olumsuz durumların dışında eve geldiğinde de kendisini anlamayan aile bireyleri varsa, ona olumsuz şeyler söyleyen, onu desteklemeyen aile bireyleri varsa onlarla da mücadele ediyordur. Tolerans seviyesi iyice düşmüştür kişinin. Böylelikle kişi bir güven sağlayamadığı için hayatında herhangi bir konuda o güveni göremediği için sıkıldığında kendisine destek olabilecek bir insanın varlığını göremediği için sonrasında kendisini kötü hissetmeye başlar. İçinde güvensizlikle birlikte başka kendisine ağırlık yapabilecek hisler de biriktirebilir ve sonrasında da dışarıya bunları tutamayarak yansıtabilir.
Bir insan evlenmiştir. Evlendiği kişiyle ilgili çok olumsuz şeyler görmüştür. Ayrılmak da istiyordur. Ayrılma aşaması da çok zordur. Orada bir ağırlık ortaya çıkmış olabilir. Bir holdingde mülakata gitmiştir. Bütün sınavları geçmiştir. Çok da zorlanmıştır belki. Belki yol parası bile ucu ucuna yetişmiştir. Ancak o mülakatın sonunda işe o kişiyi almazlar da tanıdık olan kişiyi alırlar. Yükler iyice ağırlaştı. Çevresindeki insanlar uğradığı bu haksızlığı görmeden o kişiye çalışmadığını söylüyorlarsa, hatta çok çalışkan bir kişi olduğu halde, başarılı bir kişi olduğu halde o kişiyi tembellikle suçluyorlarsa yine bir ağırlık ve kişi artık dolup dolup taşma aşamasına gelebilir. Burada enerjisini belki de istemediği bir yöntemle, yani olumsuz kelimelerle dışarıya yansıtabilir. Burada ne yapılması gerekir? Şunu öneriyorum. İleride pişman olacağınız şeyler yapmayacaksınız. Yani ileriye gittiğinizde, seneler sonrasına kendinize dönüp bir baktığınızda kendinizle ilgili olumsuz bir düşünceye sahip olmayacaksanız, uygun üslup kullanacaksanız o konuşmayı yapabilirsiniz. Ancak öfkeliyseniz konuşma yapmamanızı öneririm. Kendinizi mutlu olabileceğiniz bir aktiviteye yönlendirirseniz çok iyi hissedersiniz. Ve kişi kendisine dışarıdan bakabiliyorsa, daha olumlu ne yapılabilir? Bunu düşünebiliyorsa, yeri geldiğinde olumsuz konuşan kişilerin yanından uzaklaşabiliyorsa ve herhangi bir olumsuz düşünceye ya da olumsuz bir soru işaretine mahal vermeyecek bir halde kendini dinleyebiliyorsa, uzaklaştığı yerde kendisini iyi hissedebileceği şeyler yapabiliyorsa, hem kendisine hem de çevresine yarar sağlayabilecek nihayetinde şeyler gerçekleştirebiliyorsa, o zaman kişi iyi bir şey yapmış olur. Bunların dışında dediğim gibi söz gümüşse sükût altındır derler. Kişi çok kötü hissederken konuşmayacak. Kendisini ifade edebilir, kendisine kendisine anlatabilir. Ancak asla ve asla kimseyi üzecek, kimseyi incitecek, kimsenin kişiliğine hakaret edecek bir şey yapmayacak. O zaman en olumlu sonuçları elde edebilirsiniz. Yani kişi olumsuz durumlar yaşadıkça Olumsuz pekiştireçler arttıkça elinde olmadan olumsuz şeyler yapabilir çünkü ruhundaki ağırlık artık bağırıyordur. Ruhu çığlık atıyordur. O nedenle o çığlığa iyi bir yöntemle kulak vermek kişi için iyi olacaktır. Konuyu anlatmak istedim. Sağlıkla ve mutlulukla harika günler.